Ben özetleyeyim ilkeleri. Birincisi anlamadığım iki söz, anlamadığım bir sözcük yerine anladığım iki sözcük daha iyidir. Birinci ilke. İkinci ilke e, çağrışımlı sözcükler yapmamız lazım. Yani insanların anlayacağı ilk bakışta evet bu kavramın karşılığı gerçekten bu, bunu anlatıyor diyeceği e, sözcükler şey yapmamız lazım. Üçüncüsü de e, öncelikli olarak kendi resmi Türkçemizi önde tutmamız lazım. Çünkü bu tutarlılık açısından önemli. Yani bunu tutarlılık ilkesi olarak düşünebiliriz. Kendi yani Türkiye Türkçesinin tutarlılığı e, açısından önemli. Böylece e, e, yani ortak dil ayrı bir şey bence. Sözcükleri türetirken ortak dili düşünmek e, ortak dilin çözüm yollarından biri ol, olmayabilir. O yüzden e, nasıl ki ağızlar varsa, işte Türkiye Türkçesini konuşuyoruz ama ağızlar da var. O ağızlar kendi e, sözcüklerini kullanmaya devam edebiliyorlar. Onu yeterince konuşan kişi olduğu sürece o insanlar hem kendi ağızlarını biliyorlar, kendi ağızlarının sözcüklerini biliyorlar. Ayrıca Türkiye Türkçesinin resmi ağzını da biliyorlar. İkisini birbirine karıştırmıyorlar ve bu konuda yani iki dilli gibiler. Sadece arada dil farkı yok da sadece ağız farkı var. Ee, normalde Orta Asya'ya gittiğiniz zaman zaten Orta Asya'nın genel durumu budur. Orta Asya'daki Türkler çift dillidir. Bir Rusça bilirler, köylerine kadar yani. Bir de kendi Türkçelerini bilirler. Bir de üstüne kendi ağızlarını bilirler. Çünkü onlar mesela Kazakistan'a gittiğiniz zaman Kazakça bir tane Kazakça değil. Orada her bölgenin kendi ağzı var. Kazak ağızları var. Bizimki kadar fazla olmasa da var. O yüzden e, şeyde bile Azerbaycan'ın bile üç tane temel ağzı var sonuçta. E, Bakü ağzı ayrı, işte Iğdır ağzı ayrı, e, Tebriz ağzı farklı. E, bunları düşündüğümüz zaman bunların hepsi e, şey olarak e, insanın zaten kendi içinde e, yani e, halkın kendi içinde tutabildiği şeyler. Yani illa Türkiye Türkçesine uygun bir şey e, koy, koyduk diye işte ortak Türkçeyi, diğer Türkçeleri, ağızları falan tehdit etmiyor. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Ondan sonrası tartışma benim için.
Şimdi e, şeyle ilgili de mesela bu anladığım çağrışımlı olması önemli meselesinde de şöyle bir sıkıntı ile karşılaşıyoruz. Buna ben de katılıyorum. Çağrışımlı olması önemli ama e, bir insan anlamadığı şeyi çok fazla eleştirmiyor. Olduğu gibi kalıp haline kabul edebiliyor ama anladığı zaman eleştirme olasılığı artıyor. Örneğin pandemi sözcüğünü alıyoruz. Pandemi kelimesini e, Bunun adına pandemi denir dediğiniz zaman yabancı dilden alınmış şeyi olduğu gibi kabul edebiliyor. Ne anlamıyor çünkü anlamının ne olduğunu bilmiyor. Ama siz ona Türkçe karşılığı çağrışımını türettiğiniz zaman bu sefer çağrışım gerçekten oluyor mu? Olmuyor mu? Bu daha iyisi yapılabilir mi? Ya bu, bunu beğenmedim gibi eleştiriler başlamaya başlıyor. Yani ortaya çıkmaya başlıyor. Bunun e, şeyi örneğini ben şeyde de yazmıştım zaten. Örnek, şezlong örneği. Şezlong'u biz alıyoruz. E, Türkiye Türkçesine şezlong'u Fransızcadan getirmişiz. Kimse sorgulamamış anlamını. Şezlong Fransızca şezlong yani uzun sandalye demek. Ama siz buna uzun sandalye dediğiniz zaman sorgulama başlıyor. Neden uzun sandalye? Bu, bu isim komik geliyor falan diye. İşte bu sorgulamaları da engelleyecek düzeyde mümkün olduğunca o e, şeyleri nasıl diyeyim dalga geçmeleri en aza indirecek şekilde bir sözcük türetmek çok önemli. O, biz mesela o söylediğin ilkeleri o başlangıçta yazdığım işte bilgi edinme falan filan bunların çoğunu aslında geçen haftaki toplantıda yaptık. Birkaç tane arada kaçmış böyle e, ilkeleri göz ardı ettiğimiz veya e, duygusal duygusal davrandığımız bazı durumlar oldu, olmadı değil.
Hep yapmamız gerekir ama.
E, mesela e, birebir çeviriyi ben mesela birebir çeviri konusunda da söylediğim bir şey var. Çok tercih edilmemeli diye. Birebir çeviri gerektiğinde kullanılabilir. Yani e, hiç yoktan iyidir diye düşünüyorum. Hiç karşılık bulamıyorsak saçma sapan bir karşılık bulacağımızda birebir çeviri yapmamızı tercih ederim. Yani tüm salgın olmaz, gen salgın deriz. Başka bir şey deriz yani pandemiye. Ama sonuçta burada e, mesela e, şey WhatsApp grubunda yaptığımız tartışmada da mesela pandemi kötücül anlamında mesela Timur Hoca'nın ısrarla söylediği kötücül anlam verelim düşüncesiydi. Karşı çıkmıştım ben, hatırlıyorsanız. Ama efendim ölümcül, evet, kötücül yani.
Ölümcül. Ölümcül.
Evet, illa ölümcül olmak zorunda değil mesela bunu e, bu veri eksikliğinden kaynaklanan bir şey. O, o konuda tanımlara bakılmamasından kaynaklanıyor.
Ve bu çok önemli.
Bir tanesi, bir tane bile bu ülkelerin bir tanesini bile atladığımızdan şeyler, öneriler başka bir yöne kaymaya başlıyor.
O yüzden zaten yordam dedim, dikkat ederseniz. Ve e, şeyi de büyük başla da yönerge dedim. Yani bu bir izlenmesi gereken bir yordam. Yani bilgisayar yordamı gibi, algoritmik yani olması gereken bir şey. Bizim tepkisel olarak yani böyle adım adım bunu uyguluyor olmamız lazım ki o şeyler kaçmasın işte.
Şimdi
İşte bir tane bile bir tane bile sözcüğü kaçırınca o bir sözcükle dediğiniz gibi sıkıntıya girebiliyoruz Hasan Hocam.
Olayım bu yani benim.
Evet.
Oktay, e, sunum için çok sağ olasın. E, güzel oldu, verimli oldu. E, bu başta da söylediğin gibi bu sunumun e, metin olarak bir e, çıktısı olur. E, diğer eksik kalan kısımlarını tamamlarsan yönetim kurulu olarak biz bunu onaylayalım. E, bu bizim yazılı e, ilkelerimiz olsun. Şimdi öncelikle mekanın sahibi gibi oturuşun gözümüzden kaçmadı değil. O sunumu yaparken.
Bana mı diyorsun?
Sana diyorum. E, böyle o
Koltuğ, koltuğa oturuyorum diye yani.
yok o, o oturuşun hepimizin gözünün önündeydi. Bu güzel. E, ama
Çok güzel.
Yayılmışsın Oktay.
e, sen anlatırken e, Merve de e, az önce Hasan Bilgem de dile getirdiler. E, Burcu da burada söylemişti. Ben de not aldım. Dedim bitirsin söyleriz. Şimdi o söylediğin ilkeleri, yordamları biz geçen toplantılarımızda hep yaptık, uyguladık. E, video kayıtlarını alırken sonuçları alıyorduk yalnızca. İşte şunlara, şu sonuçlara vardık deyip son o kısmını kaydediyorduk. Dolayısıyla e, sanki biz böyle evet yani kafadan atmadık, şunu yapalım, bunu yapalım demedik.
Kafadan atmadık yani.
Hatta bazı arkadaşlar
Öyle değil zaten. O öyle kafadan atmadığınız belli. Şey olarak yani diğer sözcükler falan düşünülmüş. Ama arada kaçanları tespit ettiğim zaman e, yordamsal gitmediğinizi anlamış oldum yani.
hı hı. E, mesela WhatsApp öbeğinde ya da yazışmalıkta böyle gönül koyan birkaç arkadaş da olmuş. İşte yazışmalıktaki öneriler göz ardı edilmiş gibi. Oysa biz hepsini burada uzun uzun konuştuk, yazışmalığa bir bir baktık.
Bunlar var.
Şimdi bu yordamı izlerken e, aslında bunları zaten uyguladık. E, elbette biraz sapma olabilir. Olağan bir şey. E, robot değiliz bir bakıma. E, bunları o yüzden e, yazılı metin, yazılı onanmış kural haline getirmek çok iyi olur. Kurumsallık açısından iyi olur. Sonuçta biz e, yalnızca e, gönüllü bir topluluk değiliz. E, bir kurumuz. E, bu bakımdan e, kurumsal bir e, karar altına, bir yargı altına almak çok iyi olur. Metni e, kağıda dökersen e, buluşacağımız ilk gün e, bugünün tarihiyle onu imzalarız. Böylelikle kayıt altında bulunur. E, sözcük türetmelerde e,
Ahmet'in ne diyeceğini biliyorum. Ahmet bir şey diyecek bu konuyla ilgili.
e, diyebilir. Ben yeni bir konuya geçecektim. Da, konu dağılmaz. Buyur Ahmet.
Ben araya araya şey yapayım hocam izninizle. Bence bunu sistemsel bir hale getirirsek, e, Oktay Hoca'nın yazdığı şeyi, evet biz burada geçen gün buluştuk. Ben bir hafta katılabildim. İlk hafta katılamadım ama şimdi otuz sözcük mü konuştuk? yirmi sözcük mü konuştuk? Artık hatırlamıyorum.
otuz beş.
Şimdi ya konuşuyoruz da hocam. Şimdi otuz beş sözcükte bir tane kaçar yani doğal. Tamam mı? Şimdi keşke bir sistemimiz olsa da biz bunlara tamam bulduk, ettik, iki üç tane önerdik falan. Bir başka grup da o, o toplantıdan bağımsız. Keşke bizim o sözcüklerimizi bir bu yordama göre bir baksaydı. Acaba bu yordamlara uygun mu da sonra mı duyursaydık gibi böyle şeyler düşünmeye başladım. Sanki kendi içimizde orayı atladık gibi.
Benim e, söyleyeceğim şey şu.
Acayip güzel bir fikir.
Yok. Ya aslında ikinci bir gruba gerek yok.
Sağ olun.
Aynı grup bu yordam listesini karşısına, bu şey ilkeleri karşısına alıp e, türettikleri şeyleri baştan bir kontrol etseydi belki buna ikinci bir gruba ihtiyaç olmadan da yapılabilirdi.
Olur.
O yüzden elimizde bir rehber olacak şekilde her seferinde e, en son kontrol listesi gibi bunu karşımıza e, alıp koyabileceğimiz bir, bir şey haline getirmekte yarar var. E, buyur.
Alabilir miyim sözü?
Tabii tabii.
<laughs> Şey, e, ikinci bir grup aslında var. Yazışmalığa atarsak duyurmadan önce orada da bir eleştirilir ve o yordamlardan geçirilir zaten diyecek.
Ama e, yazışmalıktaki herkes bu yordamların farkında mı?
Yok.
Bir de o var.
O farkında yap, yapmamız lazım.
Bir de hızlı olmamız lazım.
Ben ben Ahmet'e katılıyorum.
Hızlı olmamız lazımdı.
Ben Ahmet'e katılıyorum. Bence ikinci bir grup olsun. Çünkü e, kendi içimizde mesela bir, birinci grubun hazırladığı sözcüklere tekrar kendileri baktıkları zaman ikinci grup kadar e, üzerinde hani kontrol ettikleri zaman ikinci grup kadar, evet.
Objektif.
Yani çünkü zaten onların e, beyinleri ona göre hani onu zaten öyle düşünmüş oluyorlar. O onlardan çıkıyor. Hani biz mesela ben otelde falan çalışırken kontrol mekanizması işte temizliyorlar. Sonra otelden başka biri gidip onları kontrol ediyor. Zaten temizlikçinin onu kaçırması çok normal. Öyle bir mekanizma vardı. Bence aynen öyle olsun.
Yalnız burada e, gerekçeleri de o zaman vermemiz gerekecek. Yani bu sözcüğü e, türettik, yani bu sözcüğü önerdik ama hangi gerekçelerle önerdik? Bunu o zaman her seferinde not almamız, yazmamız gerekir. Ki ikinci grup o gerekçelerden o gerekçelerden haberdar olsun.
Bence kesinlikle yazmalıyız.
Bir de e, mesela yazışmalığı kullandık biz o şey esnasında yazışmalığı e, o, şey Gökbey açtı o sırada. Yazışmalıktaki önerilere de baktık o şeyle ilgili. Mesela Karasalgın yazışmalıktaki önergeden, öneriden çıktı. Her ne kadar şey e, sen şu anda eleştirmiş olsan da e, ben de eleştirmiştim. Eleştirebiliriz ama sonuçta oradan çıkmış bir şey. Yani yazışmalığı biz aldık ama yazışmalıktaki herkes bu ilkelerden haberdar olmayabiliyor. Orada e, çok yani uçuk öneriler de var.
Garip.
Yok değil, uçuk öneriler de var.
Ben,
Katılıyorum. Yazışmalık da olmamalı düşünüyorum ben.
ben burada e, ben burada söze gireyim.
Yani
Şimdi e, bizim sayımız böyle birkaç öbeğe ayrılacak kadar çok değil.
E, şimdi toplantılarımızı böyle yapıyoruz. Güzel. E, burada bir buşku var, bir heyecan var. E, bununla hemen, bu zaten bizim ulusal sorunumuz. Toplantı anında herkes bir yükselir, şöyle bir göğe çıkar. Şunu yapacağız, bunu yapacağız, o, o, bu derken e, yani toplantıyı aslında biraz daha sürdürsek ülkeyi kurtarıp bir uzaya falan çıkacağız ama yanlış anlaşılma olmasın. Sadece burası için söylemiyorum. Eminim hepiniz <laughs> herhangi bir toplantıda bunu yaşamışsınızdır. Şimdi biz birkaç öbeğe ayrılamayız. Bu bir gerçek. Bugün ayrılalım deriz, haftaya ayrılırız, orada kalır. O yüzden e, buna benzer bizim daha önce yaşadıklarımız, deneyimlerimiz nasılsa bunları göz önüne alarak bir yol izlememiz iyi olur. Benim önerim şu. Şimdi e, denetleme, yani e, Ahmet'in ortaya attığı denetleme olayı. E, bunu mesela patent kurumu şöyle yapıyor. E, bu mahkeme sürecinden biliyorum. Şimdi e, belgeleri in, incelediğimizde şöyle, şöyle maddeler var, ilkeler var. Örneğin e, bizim belirtgeden kaynaklı olarak söyleyeyim. Orada yazmış, e, yeni bir belirtge midir? Karşısında evet ya da hayır var. E, uzman orada işaretliyor. Hayır. E, eski yazıtlarda, e, antika eserlerde geçer mi? Hayır işaretlemiş. Sağ olsun arkadaş. E, dolayısıyla bizim belirtge o şekilde gitmiş.
Bilmediği için.
E, ne yapmış? Savunma yapmış ama e, kendince hayır demiş. Kendisi bilmediği için sanmış ki gerçekten öyle bir şey yok. Neyse o konuya girmeyeyim. Oraya doğru <laughs> yöneldim. Bizde de ilkeleri bu şekilde metne döker. Mesela bir bet ilkemiz olur. Bir, e, eski şey mi? E, ağzımızda var mı? Ağızlarda var mı? İşte ne bileyim e, öbür Türk dillerinde var mı? Evet, hayır. Bu şekilde seçenekler olur.
Kontrol listesi dediğimiz şey işte.
Ha, kontrol listesi. Bunu kendi içimizde hiç öyle ikinci öbeğe kalmadan böyle elimizde olur ya da bilgisayarın karşısında olur. Sanal toplantı yaparsak bilgisayarda olur ya da e, bu salgın geçer derneğin yerleşkesinde olur, toplanırız. Orada örneğin kara salgın ya da kıran. Mesela kıran sözcüğü. Derleme sözlüğünde var mı? Evet. İşte Türk, Türkiye Türkleri şu anlamda kullanıyor mu? Kendi anlamında kullanıyor mu? Yan anlamında kullanıyor mu? Böyle seçeneklerimiz olur. Evetler çok olur. E, o zaman deriz ki evet bu koşulları sağlıyor. Biz bunu öneriyoruz. Ve bizim e, gündeme gelmemiz, eleştirilmemizin bir nedeni de şu. Biz bu sözcükleri sunduk ama açıklama yapmadan sunduk. Yani e, biz buna vaka, vakaya sökel sözcüğünü uygun bulduk. Ama öyle bir dakika içerisinde, iki dakika içerisinde bulmadık. Yarım saat kırk dakikamızı aldı. Birçok şeyi konuştuk. Vaka sözcüğünü karşılığını sökel dedik. Duyurusunu yaptık.
Vay efendim vaka sözcüğü olaymış. Olay yerine nasıl sökel denilmiş gibi yazışmalarda işte Face'te orada burada gördüm. Ee, insanlar daha bizim vakayı yerine niçin sökel dediğimizi anlamamışlar. Olay sözcüğüne takılıp kalmışlar. Mesela e, Hasan Bilgem'in önerdiği gen salgın sözcüğünü işte kendini çok bilmiş güya e, şeyler bir de e, dilciler, edebiyatçılar. Gen salgın neymiş efendim diye eleştirmişler. Bir kere zaten bu genetik değilmiş. Zaten genetik olsa bile gen salgını olmalıymış. Bunlar ne biçim iş yapıyorlarmış gibi eleştiriler var. Ya
Yeni genetik mi zannetmişler?
gen salgını genetik salgın diye önerdiğimizi sanmışlar.
Bizim suçumuz. Anlatmadık. Onu da unutmayalım.
Evet.
Ya bizim heh,
Anlatmazsan anlamaz yani.
Bakın geçenlerde başıma bir şey geldi. Ee, şeydeyim. Öğrencilerime ödev veriyorum. Ödev konu listesini e, bir web sayfası üzerine hazırladım. Bir program yazdım ve ödevlerden seçmelerini adını yazacaklar. Ödev, ödev listesine ödevi seçecekler. Göndere basacaklar. Kayıt altına alınacak. Böylece ödevleri seçmiş olacaklar. Öğrencilerin yaptığı şey şu. İsim yazmadılar, direkt kaydettiler. Ve ben de hata, ve hata da ben de e, isim yazılmadığı durumda uyarı verecek bir sistem yazmadım program içerisinde. Neden? Çünkü ya yapmazlar o kadarcık hata dedim.
<laughs> Ama olur.
Ama yapıyor insanlar. Yani hani programcılıkta bir ilke vardır. Kullanıcının geri zekalı olduğunu varsayacaksın. Burada da insanların cahil olduğunu varsayacaksın. Başka yolu yok. Mutlaka bunun açıklamasını yapmak zorundayız. Önlemini almak zorundayız.
bizim e, eleştirme nedenimiz o oldu.
Ve aç- açıklama
E, sözcüklere bir, bir dakika Oktay vereceğim şimdi sana. E, sözcükleri açıklama getirmedik. Getirmediğimiz için de e, böyle yanlış anlaşılmalara çok biz, biz de açık kapı bıraktık. Aslında bunu yapacaktık. E, hatta ben söylemiştim uzun uzun bir bir nedenlerini yazacağız. Bunu e, yazacağız. Hala yazacağız. Bunlar hala öneri konumundalar. Şimdi e, biz bu sözcükleri henüz daha bitirmedik. E, belki bu hafta bugün e, süremiz yeter yetmez yine konuşuruz. Biz e, bunları bir bir açıklayacağız. E, daha sonra böyle hem metin olarak yazacağız, hem gerekirse ben şöyle de düşündüm. Bir videoda çekip e, kamera karşısında konuşup bunu böyle kanallara vesaire gönderdiğimizde e, şu an onlar da haber arıyorlar. Daha önce söylemiştim. E, böyle gündeme daha çok gelebiliriz. Şimdi bu önerilerle, önerilerle gündeme geldik. E, Oktay da söyledi. Oktay hangi kanallarda gördü bilmiyorum. Hangi yerlerde, artlarda. Ben de birçok yerde gördüm.
Valla bana Ahmet gönderdi. Ben oradan biliyorum.
E, birçok yerde kullanıldığını gördüm. Mesela Ahmet'in yüz kalkanı sözcüğünü arama yaptım. Hep yüz kalkanı çıkıyor. Yani farklı farklı yerlerde de kullanılmışlar. Ve e, Ahmet'e <laughs> e, pek hoşuna gitmeyeceği bir haber vereyim. Yüz kalkanını sen türettin diye biliyoruz ama eski e, böyle Mart, Mart'ın üçü beşi gibi kayıtlarda yüz kalkanı sözcüğü kullanılmış.
Yani senin türetimin değilmiş.
O olsun, olsun, kullanılsın da yeter.
Ah- Ahmet, Ahmetciğim, Ahmetciğim hiç üzülme. Ben de belirgenlik diye bir sözcük ortaya attım ama sonra Facebook'tan yayınlayınca Timur Hoca da araştırma yapmış. Diyor Fatih dokuz yüz doksan sekiz defa kullanılmış. <laughs>
Ya olabilir.
E, yüz kalkanı sözcüğü
Bu aklın yolu bir.
Benim de başıma geldi. Şey yapma hiç takılma.
yüz, kalk e, yüz kalkanı sözcüğü doğru bir sözcükmüş. Aklın yolu bir. O yüzden sevinebiliriz. Yani çeşitli çeşitli kişiler yüz kalkanı kullanmış. Hatta bazı yerler, firmalar yüz kalkanı üretiyoruz ve sipariş alıyorlar. E, reklam olacak ama böyle N on bir gibi yerlerde bile yüz kalkanı diye sipariş toplanıyor. O yüzden yani gerçekten çok iyi bir türetim olmuş o gün. E, yani biz aslında meşrulaştırmış olduk o sözcüğü. E, diğer sözcükler üzerinde de e, diğer sözcükler üzerinde de e, tartışacağız.
Çok güzel.
Uz-, uzlaştığımız sözcükleri kamuoyunun karşısına çıkıp duyuracağız. Bunlar zaten öneri aşamaları ve doğru yolda ilerliyoruz. E, o yüzden e, bunu devam edelim.
Belki e, şunu hata yaptık.
Ben bir şey söyleyecektim.
Öneri aşamasındayken e, sosyal medyada paylaşmak bizi e, sosyal medyanın acımasızlığıyla yüzleştirdi. O yüzden e, sosyal medyada paylaşmadan önce biz biraz daha o sözcükler üzerinde çalışsak daha belki uygun olur.
Bir, bir üstüne yatıp kalksaydık iyi olurdu.
Hocam mesela Hasan Hocam, Hasan Hocam katılıyorum ama bir yandan da şunu da kabul etmemiz gerekiyor.
Evet.
Ben bundan yanayım. Evet yani denetim yapalım, az önce de söyledim. Ama şimdi yüz kalkanına güzel diyoruz. Şimdi Demet de yazmış alttan. O da gördü. Yani adamlar bizim yüz kalkanının altına şey diye dalga geçmişler bir tanesi. O zaman iç çamaşırına da işte e, bilmem ne kalkanı diyelim. Kıç kalkanı diyelim gibisinden dalga geçmiş, tamam mı? Şimdi yani
Ben şeyde gördüm yani o zaman güç kalkanını indirelim gibi şeyler <laughs> söylemişler.
olacak.
Yani uzay yolu şeyine gitmişler.
Ha, olacak yani.
O geyik, o ayrı bir şey.
Bunu da kabul edelim. Eleştiri gelecek. Geyik olacak ama e, biz de olabildiğince Türkçe açısından kendimizi iyi anlatalım ve kendimizi iyi denetleyelim. Tabii Gökbey Bilge'nin dediği de doğru. Her zaman çok kişi değiliz. Ona uygun bir e, yol belirlememiz gerekiyor. Belki iki grup değil, ona şimdi geri dönüş olup yapabilirim. İdealde iki grup olsa iyi olurdu. Sayımız yoksa tek grup farklı günlerde bari bakalım. Hani bir yatıp uyuyalım.
Ben,
Şimdi eleştiri
O, Oktay'ın bir sözü vardı.
ben şunu sö- söylemek istiyorum.
Oktay'a söz verelim.
tabii.
Evet. <laughs> Sağ ol. Ee, ben şunu söyleyip diğer Ahmet'in dediği şeyle ilgili konuşacağım. Ee, biz aslında açıklamaları yazışmalıkta e, yazışmalığa yazıp e, sosyal medyada duyurduğumuz zaman, oranın bağlantısını verdiğimiz zaman insanlar oradan açıklamaları okurlar. Okumamış ve konuşuyorsa zaten onu kalede almayız yani. Ee, Ahmet'in söylediğine
Okusa bile dalga geçebilir ya.
Ha?
Okusa bile e, geyiğini yapabilir. Bunda bir sakınca yok.
Da, tamam, geyik yapabilir ama şu önemli, işte onu söyleyeceğim. Ee, biz e, eğer doğru yöntemlerle bir şeyi yapmışsak, hani işte yüz kalkanıyla yani işte başka bir şeye çağrışım yapıyor diye böyle dalga geçiyorsa o çok tutarlı bir argüman değil zaten. Ama şöyle bir argümanla geliyorsa, işte diğer sözcükleri hatırlamıyorum da işte ee, ben sökel sözcüğünü bilmiyorum, hiç duymadım daha önce diye bir argümanla geliyorsa veya kara salgın diyorsunuz ama pandemi kara bir salgın değildir diye bir argümanla geliyorsa ve o şekilde dalga geçiyorsa o zaman adam haklı yani. Ama öbür türlü işte yüz kalkan o zaman dona da bilmem ne kalkanı diyelim diye dalga geçiyor. Onu zaten çok kale almaya gerek yok. Yani o kadar o kadar gülünç bir sözcük olmadığı belli çünkü. Çok gülünç olan sözcükler olabilir tabii. O, o onunla dalga geçebilirler ama o, yani gülünç olmadığı halde dalga geçiyorsa onu ona yapacak bir şey yok yani. O kişi için yapacak bir şey yok.
Bu arada e, bir üç dakika sonra daha bir üç dakika daha üç dakika sonra yine bir e, kapanıp açılma olacak.
Biz şeye devam, devam ederiz.
Bilginiz olsun. Bir kopma olacak.
Benim pilim yüzde bir. Sıradaki konuyu e, kapanmadan önce söyleyebilir misiniz?
E, toparlayacağız Fatih.
Tamam.
E, şöyle ki e, şimdi sökel sözcüğüne gelecek olursak ben takip ettim. E, sökel sözcüğünü böyle bilmediği için dalga geçenler olmuş. E, dalga geçenlere yanıt verenler de çıkmış. Hiç tanımadığımız, bilmediğimiz kişiler. İşte e, biz bunu zaten yöremizde kullanıyorduk. E, işte dedem kullanıyordu, babaannem kullanıyordu gibi diyenler olmuş. İşte sökel sözcüğünün anlamını bilmediğiniz için boş boş konuşmayın diye diğerlerini uyarıp tartışanlar da olmuş. E, bu şekilde e, görüş bildirenler de var. E, onun dışında ben sökel sözcüğünü aradım. Epey kişi kullanıyormuş da. Yani bağımsız bir şekilde. Mesela arama yaptım. İşte Tanrı sökellik vermesin, Allah bu sökelliğimizi üzerimizden atsın gibi kullanımlar da var. Yani bunu, e, bunu, bunu da göz ardı etmeyelim.
Ağızlarda kullanılıyor zaten.
Öte taraftan e, henüz bitmemişken süre, e, Profesör Ali Akar Bilge'nin e, bizim türetimlerimizi paylaşıp e, övücü sözler söylemesi, onun ardından, alt, e, ardından e, sayfanın altında e, bazı kişilerin, bazıları da aynı zamanda profesör, eleştiri yazıları falan da vardı. E, Ali Hoca şöyle bir yanıt vermiş, onu okuyacağım size. Birkaç ay Ataç'la, Nurullah Ataç'la ilgili makale için araştırma yaptım. Bizim yetişmediğimiz o dönemde, tırnak içinde, ulu hocalarımızın, büyük Türkologların Türkçe adına yapılan birçok işi nasıl baltalamaya çalıştıklarını gördüm, üzüldüm. Anladım ki yeni söz yapma işini bilim adamlarına değil, sanatçılara, bilgisayarcılara bırakmak gerek. Bu gençlerin girişimi de o kadar e, o anlamda alkışlıyorum. E, tutar tutmaz o ayrı mesele diye bir yorumda bulunmuş. E, aslında burada şunu demek istemiş. E, hatta bir önceki e, yazısında da şöyle bir şey vardı. Bakayım.
Değerli dostlar, bu çalışma arkadaşların Türkçe adına yaptıkları bir öneri. Burada teklif edilen sözcükler kadar teklif edilmesi olgusu da önemli. Yangını seyretmektense bir kova su serpmek gerek. Yeni sözcük türetme işini biz üniversite hocalarına bırakmayın. Biz yeni söz buluncaya kadar aramızda yıllarca onun etimolojisi, işlevi, diğer lehçelerde olup olmamasıyla uğraşır dururuz. O arada yabancı sözcük